Bu arada tam 2 sene önce, yani 2020'nin Temmuz'unda Bitcoin 16 bin dolardı. Oraya gerilemiş 60 binlerden. Onu da söyleyelim.
Evet.
Brent petrolün fiyatı Çin'deki o Covid meselesinden dolayı galiba düşüyor.
Düşüyor. Ya sadece Çin'le de sınırlı değil esasında. Avrupa Birliği ülkeleri biliyorsunuz tavan fiyat konusunda henüz bir uzlaşıya varamadılar. Bunu da ifade edelim. Birlik arasında bir takım farklı görüşler var. Dolayısıyla petrol fiyatlarına yansıyor. Rusya-Ukrayna savaşının etkileri tabii ki dolaylı olarak da bu tavan fiyat belirlemesi gerçekleşiyor. OPEC ülkelerinin 4 Aralık'ta toplantısı var. Dolayısıyla o OPEC'ten çıkacak kararlar çok önemli. Acaba bir miktar daha kısıtlamaya gidecekler mi arz konusundan bahsediyoruz tabii ki. Amerika'nın bir takım girişimleri var biliyorsunuz. Venezuela'ya olan yaptırımları kaldırdığını açıkladı. Çeşitli formül arayışları var. Tüm bunlar yaşanırken dünyada da ekonomik anlamda bir daralma söz konusu. Bu daralma tabii ki acaba üretim bir miktar yavaşlayacak mı, durma noktasına gelir mi? O hani pandemide yaşadığımız durum söz konusu tabii ki. Bu endişeler nedeniyle petrol fiyatlarında düşüşler yaşanıyor. 81 dolara kadar geriledi ki bu aslında çok uzun bir süredir bu rakamları görmüyorduk. Önemli bir düşüş olarak kayıtlara geçebilir. Burada tabii ki öngörüler şöyle 74 dolara kadar düşebilir öngörüleri var. 74-76 dolar seviyeleri. Bunları takip ediyor olacağız. Ben sabah yayına girmeden önce baktım. %2'nin biraz daha üzerinde bir yükseliş gerçekleştiriyor. 85 dolar seviyelerinde seyrediyor Brent petrolde son durumlar. Ve tabii ki Çin. Çin konusuna biraz parantez açmak istiyorum. Biz de öğleden sonra finans analisti İslam Memiş'le değerlendireceğiz. Acaba Çin ne yapmak istiyor? Evet, Covid tedbirleri alınıyor. Çok büyük oranda bir nüfusa sahip olan bir ülke olduğunu biliyoruz. Orada biliyorsunuz sıfır vaka politikası izleniyor. Ama Çin'de de içten içe ayaklanmalar söz konusu. Birçok şirket çalışanlarının protestolarını ekranlara getiriyoruz biliyorsunuz. Ve sadece aslında Çinli firmalar değil bunlar. Amerika'nın önde gelen firmaları da Çin'de üretim yapılıyor. Üretim üsleri var biliyorsunuz. Onlar da çok sancılı bir süreçten geçiyor. Dolayısıyla Çin'in sıfır Covid politikası da aslında petrol fiyatlarına yansımış durumda. Çünkü işler yavaşlayacak sinyalleri işte piyasalar tarafından bu şekilde algılanıyor.
Peki.